Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ehabbul a'mali ilallah edvemuha ve in qalle. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü Allah katında amellerin en üstünü az da olsa devamlı olanıdır buyuruyor. Burada az amele teşvik değil, amellerin devamlılığına teşviktir. Sonuç itibariyle 5 vakit namazını kılan ama mütemadiyen devam ettiren bir kimse, çoğu zaman 5 vaktini aksatıp da 3 gün, 5 gün, 10 gün defalarca çokça nafile kılan bir kimseden daha üstündür. Veya her gün bir sayfa bile olsa Kur'an-ı Kerim okumayı kendisine adet edinen ama devamlı her gün Kur'an-ı Kerim'den okuyan, hele hele bir de maalesef toplumumuzda çok ihmal edilen bir şey, okumuş olduğum bu sahifede Rabbim acaba ne buyuruyor diye açıp da şöyle mealinden, ihtiyaca göre tefsirinden bakmış olsa bu nurun ala nur olur. Her gün bir sayfa bile olsa, özellikle bu şekilde olması tavsiye edilir. Manasını da bilsin. Asıl olan budur. Hiç şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim doğrudan kendisinin okunulmasıyla birlikte sahibine sevap vardır. Ama bize Rabbimizin hitabı, Kur'an-ı Azim'de ifade etmiş olduğu manayı elbette anlamamız, eğer doğrudan Arapçasından anlayamıyor isek, tercümelerden bakmamız, ihtiyaca göre tefsirlere müracaat etmemiz en doğru olanıdır. Yani devamlı bir sayfa okumayı kendisine adet edinmiş bir kimse, bir ay, iki ay hiç Kur'an-ı Kerim okumuyor. Diyelim ki sadece Ramazan-ı Şerif geldiği zaman bir ayda hatim iniyor. Eftal olan, en üstün olan, Allah katında makbul olan hiç şüphesiz ki amelde devamlılıktır. Bütün ibadetler, güzel ameller aynı şekilde değerlendirilebilir. Sadece vermeyi, infak etmeyi, diyelim ki bir aya hasretmek, bir ayda kısıtlamak yerine yıl boyu mümkün olduğu kadar ihtiyaca göre. Bir insan var ki şu anda aç, susuz, ihtiyacı var. Ramazan'da gel vereyim mi diyeceksiniz. Böyle bir şey kabul edilemez. Asıl olan amellerde devamlılıktır. Bu vesileyle Bir kimsenin amellerde devamlılığı temin edebilmesi bir sistem demektir, bir nizam demektir. Müslümanın günlük hayatı diye asla aksatmayacağı şeyler olmalıdır. Devamlılık üzerine takip ettiği şeyler olmalıdır. Bunların başı namazdır. Kur'an-ı Kerim kıraatıdır. İnsanlara iyiliktir. Velev bir tebessümle bile olsa Allah'ın kullarına tebessüm etmektir. Böylece bizim amellerimizdeki devamlılığın hikmeti şudur. Nasıl ki günde 5 vakit namaz var, bu devamlı tekerrür eder durur. Çünkü insanın gün boyunca kalbinin, ruhunun, gönlünün salih amele ihtiyacı vardır. Nasıl ki bedenimizin bir gıdası var. Belli zaman dilimlerinde o bedenimiz gıdasını alsın diye yer içeriz. Aynen bunun gibi ruhumuzun da gıdası salih ameller, ibadetlerdir. Bu amellerin devamlı olarak aksatmadan belli bir disiplin üzere ki farz gibi Allah'ın mutat emretmiş olduğu vakitler, bunun dışında nafile ibadetlerden de aynı şekilde belli bir devamlılık üzerine ama aksatmadan devam etmek asıldır. Öyleyse Allah katında amellerin en üstünü az da olsa devamlı olanıdır.